Saitçim, adam tuzağa yakalandığının infosunu verdi. Orada tuzak olduğunu biz bilmiyorken. Anladın mı?
Tamam.
Muhtemelen bu arada Seri katil katili sikti.
Ali de dedi ki, evet dedi, ben attım.
Evet yani Montajer katildi yüksek ihtimalle.
fasafiso.
Olabilir. Ya
kanka öldüğünü görüp söylediğini düşünüyorum. Ben yine tekrar söylüyorum. İsteseydiniz verirdim.
Yok kanka yani öyle bir risk alıp tutturduysa da helal olsun ama o zaman da şöyle bir şey var.
Zaten,
O zaman da şöyle bir şey var. Ali'nin tuzağına yakalanan kimdi? Anladın mı o zaman? Öyle bir sorun doğuyor zaten.
Tamam işte yakalanmıştır. Evet. Diğer katil arkadaş diğerini kesmiştir işte.
Ha, iki katil var diyorsun. Kaç eldir bir kill çıkıyor ama.
Olabilir diyorum.
Kanka.
Yani iki katil olsa oyun
yedim boşa savunmasın kanka. Verin geçin ya. Uğraşmayın şu an bence. Boşa savunuyor.
Savunduğunu düşünmüyorum. Ben isterseniz iki kişiyi
oy verin.
Ben verdim. Ben verdim abi. Mantıklı geliyor bana. Sait yüksek ihtimal katil.
Ama oy verip doğrulayıp çıkabilirdin şu zamana kadar ya. Köşede çay falan içer.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben ne
oy verse bile kankacığım şey olabilir.
Ama profiterol gelse gerçekten random birine verse sıçarız orada ya.
Random niye vereyim kanka?
Profiterol duydum. Karnım var.
Profiterol.
Profiterol.
Görüşürüz kanki.
Hadi bakalım geçmiş olsun. Sikerler böyle adamı.
Güzel oynadınız.
Hayda.
Kanalı yazsın. Kanalı yazsın.
Eyvah. Eyvah.
Evet, beni alsın istiyorsanız.
Gece oldu, gece oldu, gece oldu, gece oldu.
Sizinle birlikte kazandım şu anda.
Gece oldu, gece.
Hiç kazanmış gibi hissetmiyorum.
Geçiyor, geçiyor.
Aç bakalım ağacını.
Uçak geliyor.
Demek beni dedektif yapmış.
Demek beni yakaladınız ha.
Bulundar, özele bakar mısın?
Ben kazandığımı düşünüyorum. Kolların yanına durdum.
Hadi bakalım.
Kendi evine havaya uçuyor.
Kim kanalı?
Durun, durun, sakin, sakin, durun.
Ali'nin evine gözledim. Ali'nin evine
Kim geldi? Kim geldi Ali'nin evine? Mert doğru info vermen lazım.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar, Arkadaşlar
Tamam.
Net Mert abi, Net Mert abi.
durun.
Arkadaşlar bir durun ya. Bir durun ya. Bir durun. Sakin.
Listen to me, listen to me.
Arkadaşlar ben de şunun evini gözlemledim. Bu Mert'in götüne kafasındaki lollipop'u alıp götüne sokabilirsiniz.
Tuğkan abi.
Abi hayır, Ganalı'yla sen geldin.
Kankacığım.
Tuğkan abi.
Ne, bir dakika
Ganalı'yla sen geldin.
Arkadaşlar şuyu gözlemledim. Mert tek başına geldi ve şuyu...
Kanka,
Hayır Ganalı durun. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika dinleyin.
Sen Ganalı'dan emin misin?
Ganalı'ya yağ döktüm, hiçbir yere gitmedi. Umarım deli değilimdir.
evet.
Tamam, Tuğkan
Kanka abi nasıl oldu?
Dur bir dakika. Gaza gelmeyin.
Sensin abi.
Ya Mert boş yapıyor şu an arkadaşlar. Ganalı hiçbir yere gitmediğini Kordi onaylıyor.
Baştan beri kendi şey yapıyor.
Ya bir dakika dur. Ben konuşabilir miyim? Mert şu an boş yapıyor arkadaşlar.
İnşallah deli değilimdir. Ben infoma göre oynarım. Beni bağlamaz.
Bir dakika. Kordi'cim sen kimi...
Yedik bu arada.
Kimi...
Ganalı'ya yağ döktüm.
Tamam, Ganalı nereye gitti kanka?
Hiçbir yere.
Tamam. Ne dedi az önce Mert?
Ali'ye de sen geldin abi.
Ya oğlum Ali'yi ben gözlemledim. Mert geldi öldürdü. Şimdi az önce...
abi infoyu ben verdikten sonra o yalanı ben de kırarım. Kimi
Mert abi Tukan abi gitti diyor.
Şu olabilir.
Arkadaşlar.
Şu ihtimal var. Tek ihtimali söylüyorum. Dinleyin.
Mert az önce ne dedi?
Yapmıştır.
Mert az önce ne dedi?
Mert...
Ne dedi?
Ulan Mert onu yaptıysan helal olsun sana.
Hayır güven bana kanka.
Eğer katil gözcüysen hayır zaten oyumu verdim.
Hiçbir şeyle taşak geçmiyorum.
Kazandıysan kazandın, önemli değil.
Oyunu kime verdin?
Katilsen ve katil gözcüyle bana geldiysen beni gözlediysen
arkadaşlar Kordi.
Ayakta alkışlarım, helal olsun.
Kordi. Ganalı.
Oy verdim zaten.
Niye bana oy veriyorsun dinlemeden? Oğlum niye oy veriyorsun?
Elimdeki
infoda diyorsun ki.
abi adam Infoyu gördü.
Abi hiç konuşturmuyorsunuz ya.
Mert.
Ben Mert'in katil olduğuna %100 eminim.
Abi ben de Tukan abi destekliyorum.
Ne katili? Bir dakika gece oldu.
Siz...
Gece oldu, gece oldu arkadaşlar, gece oldu.
Şaka gibi ya.
Kordi'ymiş. Şerefsiz Kordi.
Şerefsiz, helal olsun lan sana.
Kordi.
Kanka helal olsun falan değil ya. Harbi sazan yaptın Kordi.
Bir dakika,
Abi, ölüsünüz lütfen, ölüsünüz, ölüsünüz lütfen. Ganalı Mert'miş bu arada ama orada benim jetonumun daha erken düşmesi lazımdı.
Ganalı,
Ganalı durumu anlatayım sana. Mert'e attım zaten, benim masum olduğum kesin.
Ne?
Tukan abi gitti.
Mert abiye verdim ben de.
Ganalı bir dakika, geçen el kanka ben seni savundum.
Harbiden helal olsun sana. Onu düşünmen bile yeterliydi. Bence kazanmayı hak ettin ama yine de oyumu sana veriyorum.
Ganalı Kordi'ye ver kanka. Kordi'ye ver, beni dinle. Arkadaşlar bakın böyle olmaz beyler.
Helal olsun, helal olsun. Güzel denedin. Güzel denedin. Güzel
Hak edildi kanka. Hak
denedin. Ha? Yok,
Bir de gidip site'ı astırıyor ya site'ı.
Ama Benim oyun başında Ali'nin üstüne made up hikaye yaptığın kısmı da doğruymuş. Onu da söylemiş olayım da.
Tugan abi nasıl sinirlendi?
Abi yani.
Birini öldürüyor az kalsın.
Çok net bir info var elde ve konuşturmuyorsunuz oğlum ya. Yani şaka gibi amına koyayım.
Abi ben elimdeki infoya göre oyumu verdim. Sonra
Johnny, adam bak adam dedi ki adamın evine iki kişi geldi dedi. Tamam mı? İki kişi geldi diyor. Ve öldü bir kişi. Yani Ganalı'nın oraya gitmediğini söylüyorum zaten. Ganalı Survivor olduğuna da güveniyoruz. O zaman katil Mert zaten.
Evet, hayır, ben Ganalı'da şu ihtimali düşündüm. Ganalı muhtemelen yine böyle bir hortlak mortlak bir şeydir bu. Tamam mı? Boş boş geziyordur diye düşündüm. O yüzden böyle oyun bitmemiştir yattı benim kafam.
O oy vermeden önce bir 3 saniye düşünsene oğlum. Lap diye oy veriyorsun amına koyayım.
Düşündüm zaten. Düşündüm işte bak bu senaryoya ben inandım. Çünkü bu senaryo daha mantıklı geldi bana orada. Bir de Mert'in orada şey yapması okey gayet yani. Adam bana gözcü olarak geldiği için ben normalde en başında Mert'ten şüphelendim.
Şunun evine iki kişi geldi infosunu veren kimdi arkadaşlar? Mert değil miydi?
Evet.
Ben dedim ama sonra hemen çevirmeye çalıştım. Heh, değil mi? Yani herif diyor ki yani Mert şunu söylüyor. Şunun evine iki kişi geldi diyor.
Aha.
Korde diyor ki ben Ganalı'ya yağ attım diyor. Ve Ganalı iz çıkarmadı diyor. Ve beni astınız abi. Çok
ben orada iki kişi geldiği kaçırmış olabilirim.
Evet.
Abi yani.
Orayı çevirmeye çalıştım hemen. Orada çevirmeye çalıştım.
Ama yok Yine de bence okeydi ya. Zaten Da.
okeydi aynen kanka. O info <laughs> çok okeydi. Nasıl? Yani bütün hepsini en önemli infoyu kaçırıp da okeydi dermen.
Abi sonuç olarak kandırdın mı?
ya Kanka, Kandırdın da Kordi'nin normalde böyle bir infoyu atlamaması, duymamış olması çok garip değil mi abi?
kandırdım babacığım.
İki kişi geldi diyor.
abi
Adam yağ attım ayağına diyor amına koyayım. Bir yere çıkmadı diyor. E o zaman amına koyayım katil Mert işte diyorum. Oy verdim sana diyor. Orada delirdim ben yani.
Tamam ben de orada senin ayağında şey yaptığım için, seni izlediğim için birkaç eldir. Bir seni izliyorum, bir Mert'i izliyorum. Benim gözümde senin katilliğin netti, tamam mı? Ama bunun da sebebi ben orada o eli düşünmüyorum. Önceki eli düşünüyorum zaten.
İşte ama son el zaten her şeyi anlatıyor ya. O ben de orada yani nasıl bu kadar real bir infoyu...
tamam, ben zaten orada o iki kişideki infoyu zaten kaçırmışım.
He tamam, ama onu kaçırdıysan normal ama o.